Değerli Fenerbahçe T V izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu programda öncelikle ligin on yedinci haftasında oynadığımız derbiden bahsedeceğiz. Derbide nasıl iki ikilik skor geldi, Fenerbahçe'de hangi isimler ön plana çıktı, hangi istatistikler derbinin belirleyicisi oldu, bunları konuşacağız. Sonrasında ligin on sekizinci haftasında Fenerbahçe Karagümrük'le oynayacak. Karagümrük'ün de yeni antrenörü eski bir Fenerbahçeli olan Volkan Demirel oldu ve geçtiğimiz hafta Karagümrük'ün üç maçlık yenilgi serisine Göztepe deplasmanında kazandığı bir sıfırlık galibiyetle son verdi. Biz bu içerikte Karagümrük'ün muhtemel on birini, güçlü yanlarını, zayıf yanlarını ve Fenerbahçe'nin bu maçtan nasıl üç puanla ayrılabileceğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Arkanıza yaslanın. Hepiniz programımıza hoş geldiniz efendim. İçeriğimize öncelikle Fenerbahçe'nin geçtiğimiz hafta derbide Beşiktaş'a karşı iki ikilik beraberliğini anlatarak başlamamız gerekiyor. Fenerbahçe derbide Tisserand ve Ferdi'nin yokluğunda şu on bir ile sahada yer aldı. Kalede Berke oynadı. Defans üçlüsünde bu sefer Kim Min-jae, Serdar Aziz, Szalai, solda Novak, sağda Osayi ki zaman zaman solda Szalai, Novak'ı da üçlünün solunda gördüğümüz anlar oldu. Ortada Zajc ve Crespo, ileri üçlüde de Rossi, Mesut Özil ve Berisha on bir ile gördük. Maç aslında erken bir penaltıyla başladı. Larin'in koluna çarpmasıyla kazanılan penaltıda Mesut Özil Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi. Sonrasında tabii ki Josef de Souza'nın golü ve Fenerbahçe'nin ani yakında özellikle geçtiğimiz programda da bahsettiğimiz göbekte Beşiktaş'ın gollük hatalar yapabileceğinden kaynaklanan net bir vida hatasında Rossi'nin savunma arkasına kaçırdığı topta Berisha'nın boş kaleye attığı golle tekrar iki bir öne geçti Fenerbahçe. Maçın ilk yarısı Fenerbahçe'nin iki birlik üstünlüğüyle kapandı. İkinci yarıda özellikle Beşiktaş'ın golüne kadar Fenerbahçe'de yer yer oyundan kopmalar olduğunu gördük. Bu noktada Fenerbahçe'nin orta sahasındaki düşüş Beşiktaş'a ikinci gol imkanını verdi. Sonrasındaki hamlelerde de İrfan Can, Mert Hakan, Serdar Dursun ve doksan artılarda Nazım Sangar ve Enner Valencia hamleleri de Fenerbahçe'yi üstünlüğe taşıyamadı maalesef ve Fenerbahçe sahadan iki ikilik beraberlikle ayrıldı. Derbiden yalnızca üç gün sonra Fenerbahçe çarşamba günü Karagümrük'e konuk olacak. Karagümrük'te antrenör değişikliği sonrası Farioli sonrası Volkan Demirel'le anlaştı ve bizi zorlu bir maç bekliyor. Dilerseniz içeriğimize şimdi Karagümrük'ün muhtemel on biri ile devam edelim. Karagümrük'ün Fenerbahçe'ye karşı muhtemel on birinde aslında bir sıfır kazandıkları Göztepe deplasmanından çok çok farklı bir on bir beklemiyorum. Göztepe maçındaki en büyük sürpriz takımın golcüsü. Şu an gol krallığında da Süper Lig'de etkili isimlerden biri olan Pesic'in kadroda yer almamasıydı. Henüz Karagümrük tarafından bu içerik hazırlanırken bir açıklama yapılmadı ama Fenerbahçe kadrosunda da yer almama ihtimalinin gayet açık olduğunu, net olduğunu söylememiz lazım Pesic'in. Bu tabii ki e, Karagümrük'ün hücum aksiyonlarında ciddi bir zafiyet yaratacaktır. Bunu güçlü ve zayıf yönlerinde mutlaka anlatırız. Karagümrük'ün Fenerbahçe maçındaki ideal on biri nasıl olacak derseniz, kalede İtalya Ligi tecrübeli, Serie A tecrübeli Viviano yer alacaktır. Sağ bekte yine Hedenstad oynayacaktır. Sol bekte eski bir Fenerbahçeli oyuncu Caner Erkin ki Göztepe karşısında galibiyet golünü de attı. Volkan Demirel'e de koştu.
Caner Erkin bu maçta mutlaka yer alacaktır. Göbek'te geçen sene Boluspor'da oynayan Burak Bekiroğlu'na Zukanovic eşlik edecek. Zukanovic'in de mutlaka zaten bahsedeceğiz. Üzerine eğilmemiz gereken bir isim. Onların önünde üçlü orta sahada Lucas Biglia formasına kavuştu. Diğer tarafta sol tarafında Bertolacci oynayacaktır. Bence şu an mevcut Karagümrük takımında en tehlikeli oyunculardan biri. Gerek Milan tecrübesi gerek İtalya tecrübesiyle bence üst seviyede bir oyuncu. Aynı Biglia gibi. Diğer tarafta e, Göztepe maçında Adnan Uğur oynamıştı. Ama Fenerbahçe karşısında Adnan Uğur kadar Jimmy Durmaz'ın da oynama ihtimali var tecrübesi sebebiyle. Kanatlarda ise sol tarafta Karamoh oynayacaktır. Bence dribling'de fuleli bir oyuncu. Sağ tarafta Borini sakatlıktan döndü, formasına kavuştu. Salibur'un yerine ben Fenerbahçe karşılaşmasında Borini'yi de tercih edebileceğini düşünüyorum Volkan Demirel'in. Merkez forvette ise e, Pesic'in yokluğunda bir diğer tecrübeli isim Ahmet Musa Karagümrük takımında forma giyecektir diyebiliriz. Yine Balkovic gibi, Tunay Torun gibi, Erhun Öztümer gibi isimler de yedek kulübesinden Volkan Demirel'den şans bekleyecek isimler olacaktır maçın ilerleyen kısımlarında diyelim ve şimdi Karagümrük takımının güçlü yönleriyle içeriğimize devam edelim. Karagümrük takımının güçlü yanlarını anlatırken sizlere tabii ki Pesic gerçeğini ayırmamız gerekecek. Göztepe maçında forma giyemeyen oyuncu Fenerbahçe maçında da forma giyemezse takımın en golcü ismi ve hücumda en yaratıcı ismi aslında forma giyemeyecek demek. Bu sezon yirmi altı gol atan Karagümrük'te dokuz gol atıp bir asist yapan Pesic bunların onunda direkt etki eden oyuncuydu. Peki Karagümrük'ün bu yirmi altı golünü incelediğimizde akan oyunda yirmi üç gol attığını, duran toplardan sadece üç gol attığını görüyoruz. Şu an ligde duran toptan en az gol atan takımlardan biri Karagümrük. Biz akan oyunda attığı gollere o yüzden odaklanacağız onların. Akan oyunda attıkları yirmi üç golün on sekizini yerleşik hücumda, beşini de kontra ataklardan attığını görüyoruz. Bu yerleşik hücum gollerini de incelediğimizde merkezden gelen akınların Karagümrük'ün ilk öne çıkan özelliği olarak dikkat çektiğini görüyoruz. Neden bahsediyoruz? Bu yirmi üç golün on sekizini yerleşik hücumda atmıştı. Bu on sekiz golün on ikisi de merkezden geldi. üçte ikisini merkezden götürdüğü toplarla buldu. Tabii ki merkezde Biglia ve Bertolacci gibi iki tane alfa karakter olduğu için merkezden çıkma konusunda daha başarılı bir Karagümrük var. Diğer dağılıma baktığımızda e, bu gollerin üçünü sağ kanattan, sekizini ise sol kanattan bulduğunu görüyoruz. Bu noktada Fenerbahçe'nin öncelikle geriden oyunu çıkartırken Biglia'nın sonrasında ikinci ana hat bağlantısı Bertolacci'nin topla buluşmasında ve bu iki ismin ayağından hücumla buluşacak toplarda mutlaka dikkatli olması gerekiyor Karagümrük hücumcularına karşı. Çünkü solda Karamoh, sağda Borini veya Salibur hangisi oynarsa ve merkez forvette de Ahmet Musa mutlak ya Bertolacci'nin ya Biglia'nın ayağından toplarla savunma arkasına koşu atacak ve Fenerbahçe savunmasını tehdit edecek duruma gelecektir. Bu noktada Karagümrük takımının özellikle kanatlardan dribbling üstüne kurulu bir takım olduğunu da altını çizmemiz gerekiyor. Takımın top on dribbling sayılarına baktığımızda Karamoh ve Musa'yı ayrıca ayırmamız gerekiyor. Karamoh'un şu an ligde en çok dribbling deneyen oyunculardan biri olduğunun altını çizelim. yetmiş bir denemesinde otuz sekiz başarısı var ki yüzde elli dört gayet iyi bir rakam.
Diğer taraftan Ahmet Musa da elli bir denemesinde otuz beş başarıyla yüzde altmış dokuz isabete sahip ki Ahmet Musa'nın bu maçta daha merkez forvette olacağını düşünürsek Kim Min-jae'nin de sürekli arkasına kaçmak için fırsat kovalayacağını da bir kez daha altını çizmek gerekiyor bu noktada. Yine sonradan oyuna girebilecek kanada kayarsa Jimmy Durmaz veya Emre Mor gibi isimlerin de sürekli bu driblingi deneyeceğinin altını çizmemiz gerekiyor. Karagümrük kanatlardan sürekli Fenerbahçe eğer üçlü savunma oynadığı takdirde kanat beklerin arkasına adam sarkıtmayı deneyecek ve Fenerbahçe'nin üçlü savunmasında Tisserand oynar mı bilmiyorum. Tisserand oynamazsa Serdar Aziz'in sağda, Salah'ın solda sürekli savunma arkasına dribling denemelerinde ekstra dikkatli olması gereken bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz. Karagümrük'ün güçlü yanlarını bitirmeden önce tabii ki hücumda ikili mücadele kazanma yüzdelerinde ekstradan parantez açmamız gerekiyor bu içerikte. Pesic'in o kadar yüksek değildi. Pesic'in yüzde otuz birlerdeydi en çok ikili mücadeleye giren oyuncu olmasına rağmen. Ama diğer yandan özellikle dribling deneyen oyuncuların Karamov ve Musa'nın yüzde elliye yakın ikili mücadele kazanma yüzdeleri var. Bu fizikli oyundan kaçmadıklarını, dar alanda beceri sahibi olduklarını bizlere gösteriyor. Yine Bertolacci'nin ve Jimmy Durmaz'ın da göbekte yüzde elliye yakın oynadığının, Lucas Biglia'nın zaten yüzde elli dokuzlarda, e, seyrettiğini söylememiz gerekiyor. Temaslı oyun oynamayı iyi bilen bir, e, takım var. Teknik bir takım var Fenerbahçe'nin karşısında ve Fenerbahçe'nin de göbekte temaslı oyundan kaçmayan Crespo gibi isimlerle mücadele etmesinin bu maç özelinde mutlak gerekli olduğunu söylemek gerekiyor diyelim ve dilerseniz şimdi Karagümrük'ün zayıf yanlarıyla içeriğimize devam edelim. Ve şimdi gelelim Karagümrük'ün zayıf yanlarını anlatmaya. E, Süleyman Hurma Başkanlığındaki Karagümrük yönetimi bildiğiniz gibi Göztepe maçı öncesi Farioli'nin görevine son vermişti ve Volkan Demirel'i takımın başına getirdiler. Aslında sezona övgüyle başlamıştı Farioli. Medyanın da ilgisini çekiyordu ama özellikle oynattığı pas oyununun sonuca etki edememesi ve, e, aslında Karagümrük takımının büyük maçlarda, e, skor bulmakta sıkıntı yaşaması Farioli'nin görevine son verilmesine yol açtı. Ki, e, Farioli'nin de bundan sonraki kariyerini hep beraber seyredeceğiz. Sonrasında göreve gelen Volkan Demirel de Göztepe deplasmanında ilk maçını kazanarak takım adına o üç maçlık yenilgi serisini sonlandırdı. Peki tabii ki takımda bir haftada değişmeyecek şeyler var. Olumlu yönde etkiler olduysa da Göztepe maçında bunlar arasında en öne çıkanı da Karagümrük takımının ikinci yarıda oyundan düşme problemi. Karagümrük'ün attığı gollere baktığımızda bu sezon yirmi altı gol attığından sizlere bahsetmiştik. Bu yirmi altı golün on sekizini ilk yarıdan, yalnızca sekizini ikinci yarıda atabildiğini görebiliyoruz. İkinci yarılarda özellikle oyundan düşme mutlaka görülüyor ve Karagümrük takımı ikinci yarılarda sekiz gol atarken bunun yanı sıra on beş gol yediğini görüyoruz. Yani gerek takımın yaşının da ileri olması sebebiyle gerekse oyun disiplininin de ikinci yarıda kopmalar meydana gelmesi sebebiyle ikinci yarılarda daha kırılgan bir Karagümrük izliyoruz.
Volkan Demirel bunu ilk haftadan ne kadar kırabildi hep beraber göreceğiz. Ama Fenerbahçe'nin sadece maça başladığı on bir değil, maçı bitirecek on birinin, ikinci yarıda sahada olan on birinin de Karagümrük maçından üç puanla ayrılmak için çok önemli olacağını söyleyerek içeriğimize başlamamız gerekiyor. Karagümrük takımının bireysel hatalarını incelediğimizde ise bir isim diğer isimlerden çok daha fazla ön plana çıkıyor. Bu da savunmanın merkezinde oynayan Zukanovic. Zukanovic'in şu ana kadar ligde on gollük hataya yol açtığını görüyoruz. Bu Zukanovic'in yavaşlığından da kaynaklanıyor. Baskı altında yanlış kararlar verebilmesinden de kaynaklanıyor. Fenerbahçe'nin forvet rotasyonunda artık Valencia'nın da işe dahil olduğunu biliyoruz son maçta oyuna girmesinden dolayı. Ve bu noktada Zukanovic'le eşleşecek oyuncunun, yani Fenerbahçe'nin merkez forvette oynayacak oyuncusunun sık sık Zukanovic'i rahatsız etmesi ve birebir mücadelede de hızını kullanabilecek bir oyuncudan seçilmesi gerektiğinin Fenerbahçe adına maçı getirecek etmenlerden biri olduğunun mutlaka altını çizmemiz gerekiyor. Zukanovic'e yapılacak pres top ayağındayken veya Fenerbahçe topla buluşmuşken üzerinden hızla geçip gitmek Zukanovic'te mutlaka yeni gollük hatalar yaratacaktır Fenerbahçe adına ve Fenerbahçe analiz ekibinin de bunun mutlaka farkında olması gerektiğinin tekrar altını çizelim. Ve zayıf yönleri bitirirken de Karagümrük'ün zayıf karnının herkesin her ne kadar Caner dolayısıyla sol kanat olacağını düşünse de kendi sağ kanatları olduğunun tekrar altını çizmemiz gerekiyor. Neden mi? Caner hücuma çok katıldığı için geride boşluk bırakabilen bir sol bek. Bu yüzden genellikle Karagümrük'e karşı takımlar sol tarafı kullanıyorlar. Kendi sağ kanatlarını, yani Karagümrük'ün sol tarafını kullanıyorlar. Ama Karagümrük takımının ligde yediği yirmi beş golü incelediğimizde bunların dokuzunu kendi sağ kanadından yediğini, yani Hedenstad tarafından yediğini görüyoruz. Burada Hedenstad tarafından uygulanacak baskı daha çok sonuca götürüyor aslında, e, rakip takımları. Sol taraftan dört gol yiyen Karagümrük, e, sağ taraftan dokuz gol yediğini ve merkezden altı gol yediğini görüyoruz. Burada tabii önünde Salibur'un da çok çok defansa katkısı olmayan bir oyuncu olmasının da payı var. Yine Borini de oynarsa yine defansa çok işi olmayan bir oyuncu sağ tarafta ve Hedenstad'ın yalnız bırakılması özellikle Fenerbahçe'de sol önde oynayacak oyuncunun bu maça ekstradan damga vurabileceğini bizlere gösteriyor diyelim ve dilerseniz şimdi en sevdiğim kısma Fenerbahçe'nin bu maçtan nasıl üç puanla ayrılacağını anlatmaya gelelim. Ve şimdi gelelim Fenerbahçe'nin ligin on sekizinci haftasında Karagümrük deplasmanına nasıl üç puanla çıkacağına. Öncelikle işin defans kısmını anlatalım. Fenerbahçe merkezden gelen pas istasyonlarını çok iyi yönetmesi lazım. Geride önce Biglia'dan başlayacak top. Biglia'ya topu yaptırdıktan sonra ikinci istasyon Bertolacci olacak. Bu iki istasyonu kaparsa zaten ilk aşamada önlemini almış olacak. Hala Bertolacci'den sonra kapayamadığı takdirde top kanatlara ve Karamoh, Ahmet Musa, Salibur veya Borini'ye açılmış olacak ki işler daha da sarpa saracak. Burada hangi aşamada önlem alabilirse Fenerbahçe, Karagümrük'ün can damarlarından biri o noktada kopmuş olacak. Bu noktada ekstra olarak Borini'nin, Bertolacci'nin, Biglia'nın dış şutlarına da Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gerekiyor diyebiliriz. İşin hücum kısmına gelirsek Karagümrük takımının ikinci yarılarda oyundan düştüğü verisi elimizde var. Bu noktada ikinci yarıda e, oyuncu grubunda kullanması ve sahaya mücadeleci oyuncuları hamle oyuncusu olarak tutması Fenerbahçe'nin işini kolaylaştıracaktır. Diğer tarafta merkez forvette kim oynarsa oynasın Zukanovic'e karşı hızını kullanabilecek bir oyuncu olarak seçilmesi ve gerektiğinde Zukanovic'e ön alan presinde yapabilecek bir oyuncudan seçilmesi Fenerbahçe adına çok önem arz ediyor. Ve son olarak da Hedenstad tarafında, yani Fenerbahçe'nin sol önde oynayacak oyuncusunun sık sık Hedenstad'la baş başa kalacağını ve ona üstünlük sağlaması gereken teknik bir oyuncudan seçilmesi yine Karagümrük karşısında Fenerbahçe'yi bir tık öne taşıyacak etmenler olarak dikkat çekiyor diyelim ve Fenerbahçe'mize Karagümrük deplasmanında çarşamba günü oynayacağı maç öncesi kalpten başarılarımızı dileyelim. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın efendim.